Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yapalım dedim. Bugün cuma, hayırlı cumalar bu arada herkese. Pazarımız var bugün. Beykent'in pazarı var. Güllü ile beraber pazara geldik. Tabii bugün Çiçek anamız yok. O her yere çıkamıyor arkadaşlar rahatsızlığından dolayı. Bazen sakin yerlere götürüyoruz onu o yüzden. Pazar nasıl acaba Güllü?
Bilmiyorum valla. Eskiden buralarda ev yoktu aha buralarda.
Buralar değil mi?
Şifanın o taraftan geldin miydi? Böyle yolu kapadık mı oluyor? Her yere ev oldu maşallah.
Aynen, biz 6 yıl önce geldiğimizde bunların hiçbiri yoktu. Yeni yeni.
He.
Yeni bina zaten.
Boş arsa vardı genelde boş.
Pazar da yakın bize. Yürüme mesafesinde 7-8 dakikamızı alıyor. Camimiz ve pazarımız yan yana.
Ya.
Çocuklara pamuk şekeri de alak Güllü, unutturma.
He.
Ziya'ya, Fatma Nur'a. Pazarların olmazsa olmazı pamuk şekerleri var. Aslında güzel de oluyor. Biz de bir tane alak da. Orucumuzu açtığımızda yerik olmazsa Güllü.
He.
Sakin mi ne pazarda bugün?
Sakin görünüyor.
Bir de biz erken çıktık. Saat şu an 12 civarı arkadaşlar. Biraz da kalabalığa kalmak istemedik. Yine kalabalıktır da.
O kadar dağıldı gene de vardı.
He.
Aa şurada aşağıda şeyi de göster.
Neyi?
Sanayiler var ya.
He, sanayiye yakınız biz. Antep'in sanayisine yakınız. Aşağılar sanayi mahallesi arkadaşlar, organize. Diyorum ya biraz şehir dışında oturuyoruz. Yerimiz güzel ama.
He.
Şey erkekler bence cuma namazını bekliyor Güllü.
Hmm.
Bugün cuma ya. Kalabalık.
O kadar gene de fazla kalabalık yok mu ne?
Şey daha erken. 12, 10, saat 12 ancak bence.
He. Hmm.
Şimdi kalabalık var, o da bence dediğim gibi cuma namazının kalabalığı.
Hemen park. Şurayı da kapatmışlar bak geçmesinler diye.
Pazarımız çok büyük değil. Yeni açıldı ama yine idare eder. Gül anama söyle de balık alak diyorsa alak ya. Arada. Hamsi alak. Sezon sonuna doğru bir balık alalım Güllü. Sen anama al şundan 20 liralık al da. Karadeniz hamsisi alak. Balıklardaki fiyata bak. Al al.
Biz de 20 milyonluk ben de alayım.
Tavuk alacağına balık al. Değil mi abi? Tavuk alacağına balık al. Balık artık bu saatten sonra 2-3 gün sonra yenmez.
Hmm.
Balık alacağıma tavuk alırım, erken yaşlanırım, ne gerek?
O da mantıklı. Al yürü.
Abi sen bize 40 milyonluk ver. He. Temizlenmeyek ver. Hmm.
Fiyatlar uçuyor abi ya.
Yo, sezon başından beri böyle.
Çupra sezon başında benim bildiğim 60'tı değil mi?
O yükseldi. Aynen o yükseldi. Evet. Şimdi çıkardım.
Niyet neye kısmet Güllü, gördün mü? Tavuk alak dedik, balık aldık.
He.
Aynen öyle abi. Güllü balığın yanına roka da alak.
He.
Bulabilirsek. Şurada yeşillikçi var. Bulursak alırız.
Çağla da varmış da. Kuru, kuru olur mu la?
Daha tam olmaz. Kolay gelsin. Roka var mı? Şu değil mi? Ne kadar bu? Tamam.
Şey teyze 5 milyonluk şundan alabilir miyim ben?
Ne bu?
Aşot yedikleri abin yediği bir ot. Ne bilmiyorum.
Aşotu mu abi bu?
Bu ıspatan.
Ispatan mı?
Ispatanmış.
Havalardan değil böyle Güllü. Güllü fiyatlar uçuyor var ya.
He.
Başka ne alacağız biz?
Allah Allah.
Alıcın mı?
Yok.
Ne alacaksın daha?
Domates.
Tabii Ramazan'ın etkisi de var.
Marketlerden gene bura uygun bu.
Gidiyor karşıdan.
Görüyor musun? Küçük küçük. Aslında turşuluk da olur değil mi bu?
Olur abla bu turşuluk.
Gene de kalabalık var biraz Güllü.
Var.
Verdin mi? Kolay gelsin. Güllü. Güllü şu fındık turptan alsana.
Unuttu.
Fındık turp ya çok güzel bak hele. Bunun bana ne kadar? Şöyle bakınca öyle yiyesi gelir adamın kız.
Daha kimi de yeni yeni duruyor pazarı.
Çilekler çıktı da tam yenmez daha.
Daha dolmaz bence. Biberi şuradan aldıydım. Bak millet gene kapışıyor bak orada.
Şu ne biber mi?
Ne?
Şu ince ne biber deniyor ona? Turşuda da yoluyor ya, yazın ondan bulabilirsek alak Güllü kız.
Topak topak olan ben.
Salatalık 12. Patlıcan 15. Patlıcan ucuzlamış. Aha buldum. Bak orada karşıda ince var ya biber.
He, kıl biber.
He, kıl biber.
Kıl biberden de mi alıyorsun?
He. Anam sever bunu.
Acısı da olur.
Bunun acılığı çok olmuyor değil mi abi? Bunun acısı çok olmuyor değil mi? Güzel oluyor.
Fazla olmaz olur.
He. Al abi.
Öğrenmeniz lazım ya.
Ha?
Artık sizin de öğrenmeniz lazım.
Ben çok yemiyorum da.
Yiyen kim o zaman?
Anam sever.
Nasıl?
Ne kadar o abi?
Öbüründe.
Biraz da ben çeri domates alayım da.
Al, al poşet orada duruyor.
Sabahları yiyor. Dur ikisini bir
Fiyatlar bu şekilde.
Hı?
Fiyatlar bu şekilde diyorum.
He. Sen gel ileri. Yok yenge.
Bir tane poşet alabilir miyim ben?
He, bu biberden. De benim aldığım da güzel.
Abin bunu seviyor ya. Bu da mı aynı 15? Biberler güzel.
Hı.
Küçüğünden al da.
Çocuklar mı seviyor bunu?
Çocuklar da seviyor abin. Daha küçüğünü al.
Bu Antep biberi değil mi abi? Şu Antep biberi.
Hı.
Alayım mı daha?
Bakayım hele. Yeter yeter. Az daha mı alın?
Öyle küçük de yok.
He. Hı. Yeter yeter.
He işte he.
Domates de alak, gel gel.
Ver abi.
Domates.
Alıcı mı? Büyük mü alıcı küçük mü?
Yok. Neyse kalsın buraya.
Şundan al 11 lira.
O da çok büyük abi ya.
Nasıl olacak abla?
Arası.
Fabrika yapımı bu. Allah'ın yarattığı. Ha bunların ufaklarını seç.
Sertlerinden aldı.
8 liraya domates verip beğenmiyor. Geçen hafta bu 15 liraydı.
Ya yumuşak şey abi. Güzelmiş.
Doğrudur, haklısın zaten.
He.
Ya yemeğe bir şey olmaz ha.
Aslında iyi yemeklik olur. Yani yemek salataya falan olmaz. Ona az yumuşak ya, salataya biraz daha serti güzel olur.
Yok sadece de olur. Tamam olabilir. Yani ben de eve bırakıyorum, evdekiler yapıyorlar. Yani ne olur ki salataya? Ağzımızdan mı ayıp oluyor?
Yok olmuyor.
Evet.
Şimdi bu domates de normalde 20 lira vardır tazesi.
Evet. Tabii canım.
17-18 vardır.
18 toplanıyor.
Şimdi hiçbir şeye güç yetmiyor ki.
Doğrudur. Sen nerelisin abla?
Biz mi?
Evet.
Osmaniye.
Osmaniye.
Osman, çünkü ablanın konuşması buraya benzemezdi.
Benimki mi? He. Benimki? <laughs>
Sen gibi biraz sanki <laughs> şey gibi.
Ben Antep'e uydurdum ben.
Ha, uydurmuşsun evet. Evet biraz uydurmuş.
Onlar anamla daha evdekiler şey yapamadı, uyduramadı.
Alışamadılar ama.
He.
Çünkü benim yeğenim de orada oturuyor. Aynı sizin konuştuğunuz gibi konuştu.
Osmaniye'de mi?
Yeter Zeki abla.
Onların şeyi var.
Şive var bizde.
Ha? Büyükbaş çiftlikleri var onların.
Merkezde mi, Osmaniye'de mi?
Ha? Ya hiç gitmeyin yani.
Güzel aslında, küçük bir yer ya.
Ben öyle yerleri seviyorum da bir türlü denk gelmedi.
Küçük, bol yeşillikli yer Osmaniye işte.
Ha. Bana de orada bir restoran varmış.
Yeşilliği güzel.
Amca gel onu sana tutak. Ben mesela lokantacı ya. Ben
Pazarcılık daha iyidir abi ya.
bıktım o işten ya.
Lokanta işinden mi?
Ya eleman gelmiyor, rezil oluyorsun.
Ya burada da kadınlardan bakıyorsundur eminim.
Ya hayır, bıkmıyorsun da şu var.
<laughs>
Burada en azından tek başına yapabileceğin bir şey.
He.
5,5 5 verdi. <laughs>
Al abi, sağ olasın.
Aa şuradan.
O da seçtirmiyor herhalde. Çocuğun oradan alak o zaman.
He karşıda da var.
Bazıları seçtirmiyor.
He.
Seçilmesi lazım aslında. Seçilmeyecek zaten şeyleri, çilek milek seçilmez ama aldığın şeye de karışamazlar bence.
Hmm. Aynen. Aa buradan alak avucu.
1 kilo mu? Bir tane poşet alabilir miyim? Tazeymiş ha.
He.
Yeter mi?
Bir kilo al işte.
5 liralık olsun ya. Cüzdanı nereye koydum lan ha?
E.
Kolay gelsin.
Erin. Onunla o aynı dal. Ben nektareymiş kız o.
Güzel oluyor mu acaba?
Bilmiyorum ki. Erik de varmış da.
Bak şimdi ne yapacağım? Çekiyor musun? Ben bak. Muhtemelen oruç değilsiniz.
Balık güzellik bunlar.
Bu olur.
Bademden güzel almadım.
Dediğim gibi çekirdeği sıyrılırsa çok güzel oluyor.
Acı.
Şöyle hafifçe biraz tuzlandı mı iyi. Çok güzel oluyor.
Yok ya. Tuzsuz, tuzsuz daha güzel olur. Ne kadar o?
2 lira.
2 lira. Şimdi ben 100 lira vereceğim.
Sonra verseniz de olur abla.
Yok olmaz.
Olur olur. Bozum yok.
2 milyon vardı şeyde. İçinde olacak 2 milyon.
Ya sonra verseniz de sıkıntı yok.
Bir yerden bozdurak mı verek o zaman? Ha dur.
Olur.
Bir dakika. Şuralarda şimdi bozdururuz o zaman dönüşte bırakayım.
Olur olur.
Teşekkür ederim. Başka ne alacak? Bitti mi?
Şuradan yeşillik alak.
Ben zaten şey aldım. Turp aldım. Soğan sarımsak var evde. Sen yeşillik ne alacaksın? Karalahana alacaksın. Al bir tane aldım.
Şundan alak.
Var şundan al Güllü kız. 4'e çok az bu. Şu 6'ya mantıklı. Değil mi? 4'e bunu alacağım, 6'ya bunu alırım. Şunu alabilir miyim? 6 liraydı değil mi?
1 liram var mı?
Vallahi 1 lira hiç kalmadı ya. Şu 2 lirayı ben şuraya vereyim de geleyim Güllü.
Ver de gel.
50, 70, 90.
Lahana kaldı.
Doydun gel kurtul, düşmanını öldür kurtul. Bundan da mı alacaksın?
Aynen.
Ne yapacaksın ki beyazı?
Yok.
Gerek yok. Sen soğan sarımsak alacaksın yeşil.
Yok.
Güzel olur.
Ha şura şura.
Evde girişteki güzeldi Güllü kız.
Yeşillikçi mi?
He, girişteki yeşillik güzeldi. Gel gel. Gel. Buradan gidelim gel. Kapat istersen. Kolay gelsin. Nane alıcı mı Güllü? Tere.
Tere alıcım, terenin şundan alak biraz.
İnceler mi?
He.
Çok güzel duruyor. Şöyle naneye de bakınca yiyecek gibi olur.
Bir tane de.
Bir tane de maydanoz.
Nane.
Nane alıyor mu?
Yok abi ya, kalsın nane.
Bu ne?
O şey o tarhan.
Yenir mi?
Yemeklere neye konuluyor? Çok güzel oluyor.
Yemek yanında yeniyor mu?
Yok hayır.
Yenmiyor.
Şey yapıyorlar bunu koku çıksın diye.
He.
Yemeklerin salatalara kurutuyorlar bunu. Yemeklere çok güzel lezzet veriyor yani.
Pardon mu?
Evet.
Başka günler? Turp aldık benim zaten.
Başka bir şey yok.
Soğan sarımsak.
Başka bir şey mi?
Soğan sarımsak ihtiyacınız var mı? Ispanak.
Bahçemizde var abi ya. Onları bahçemize dikiyor soğanı sarımsağı.
Ispanak var.
Pazım var bak çok güzel pazı isterseniz.
Tamam abi. O ne?
O ne?
Sarmalık pancar.
Tamam.
Burada soğukluk demiyorlar, pirpirim diyorlar ona.
Ben alayım.
Çocuklara da pamuk şeker de alak Zeki abla.
Olur. Kaç tane alacağım?
2. Balon, balon, balon da veriyor.
Patlalı diğer yok zaten. Balonlu veriyor herhalde. İki tane alabilir miyiz? Ne kadar tanesi?
3 lira.
3 lira mı? 6 lira mı?
Balon veriyor musun abi?
Kız erkek.
Bir dakika.
Biri kız, biri erkek.
İki tane mi olacak?
Evet.
Bir tane almadım ben.
Ha, iki tane.
Bir kız bir erkek. Buyurun. Şöyle ayrı tutalım, o tel var patlamasın.
Tamam, teşekkür ederim. Ne güzel duruyor, gördün mü?
Hmm.
Abi şuraya atarsan.
Şöyle 4 lira bak olmasın.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Bitti.
Dön. Her şeyi aldık herhalde.
Pazarımız bitti. He.
Bir sodamız kaldı marketten. Onu da alak. Millet camiye girdi gülle.
Şuradan salatalık da alak bir aha buradan.
O çok iri kız. Yerli de güllü çok iri ha.
İncesi de var.
Bak şundan alsana. Şuradaki de kaç tane? Güllü.
Hı.
Aa, da aynı, o da aynı al taze.
Tamam, oradan alak o zaman.
Değil mi?
He.
Baksana. Ne kadar var?
Ya ben de kaybolan yürüyeyim.
Elimde dolu güllü. Pazar arabası getireydik keşke. Niye almadık biz pazar arabasını?
Ne bileyim.
Biz iki parça alacak diye çıktık.
He.
Zaten öyle oluyor. Ne gelirse başımıza iki parça alacak diye çıkıyor. Ondan alın gidiyor. Şu küçüklerden alacağım.
He, ufaklardan.
Abi 15 lira.
Tamam.
Al abi. Fazla güllük. Evde marul var ya, salatalar fazla gerek yok. Gene de bulunsun.
Ne yok? Ozi.
Belli ya da.
Sizce şu muydu?
Ha o abi.
6 lira. Yarım kilo. Al abi.
He? Tamam. Tamam. Çocuklarını da düşünüyorsun ha.
He.
Bitti mi pazarımız? İleride 101 var. Oraya da girek Güllü. Pazarımız bitti. Serap Hanım, Güllü Hanım. <laughs> Hep içeri hep içeri olmuyor arkadaşlar. Biraz da bugün pazarımızı, marketimizi gösterelim dedik. Değişiklik olsun. Aldığımız.
Senin girişini ne güzel yaptılar. Bak hala çam dikmişler çam.
Neyi?
Senin girişine çam dikmişler. Yeşillik olsun diye.
Farklı olmuş, güzel olmuş.
Hmm.
Evler güzel. Burada bize en yakın market arkadaşlar. Yeni yeni açıldı daha. Soda alacak Güllü. Bir de ne alacağız?
Nar eşkisi.
Nar eşkisi alalım. A101. Harca harca bitmez.
Düzleyikler bunlar düzenleme yaptılar.
Buraları mı?
Hmm.
Gül önceden metro alırdım bak.
İki.
He.
Yatıyorum. Çalışmıyorum.
Arkadaşlar bu çalışmıyor. 101'in elemanı. Değerli bir elemanı bence.
Size layık olmaya çalışıyor.
Biz de teşekkür ederiz.
Yapamışsın ha. İyi oldu, daha güzel oldu.
Yakışmış. Sodanız indirimdeymiş değil mi? Duyduğuma göre.
Ne çekiyorsunuz?
Seni çekiyorum.
Hangi kanaldayız?
YouTube kanalındasın. Nimet'in dünyasındasın şu an. Yarın saat 1'de izleyebilirsin. Bir tane soda alak da şaka bir yana.
Yine en uygunu A101 değil mi? Kolay gelsin, görüşürüz. Güllü. Paramız kaldı mı?
Ne alacağım başka?
Ne alacağım başka? Yok alacağım cipsten yok. Mevsim yeşil yok. Şu da bu ketçaplısı. Ha. Mevsim yeşillikli alacaktım, yok. Da şu var. Bak normalde bunlar geçen günlerde Güllü. Ben hep 6 milyon alıyordum. Şu an 10 milyon olmuş. Çiçek anamıza, çiçek anamız bizim çocuğumuz arkadaşlar. Çiçek anamıza da buradan bunu alalım. Süt mısırı çok sever kendisi. Süt mısırımızı da alalım. Başka da eksiğimiz şu an bitti arkadaşlar. Balığımızın yanında kolamızı da alalım. Olmazsa olmazımız. Bir tane aldık da yetmeyecek herhalde. Sen bir tane daha al Güllü. Koy onlara. Pazarımız bitti arkadaşlar. Marketimiz de bitti. Biraz yorucu oldu. Hem öğlen hem biraz da yoğunluk başlamıştı. Üstüne oruç. Kuş cıvıltılarını duyuyor mu Güllü? Şu ağaçta ne güzel kuşlar var. Buralar Allah'tan boş. Biraz nefes aldırıyor yani, rüzgarlı oluyor. Yazın serin oluyor. Ve bu da bizim sitemizin girişi. Evimize geldik. Tekrardan herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Güllü, pazar seni yordu mu? Güllü. <laughs>
Yordu ya.
Böyle arkadaşlar. Bugün de böyle bir değişiklik yapıp pazar ve marketi yaptığımız alışverişleri gösterelim, dışarıyı gösterelim dedik. İyi doldu. Telefonumuz yine çaldı. Olmazsa olmuyor zaten.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın. Ve şunu da eklemek istiyorum. Kanalımıza yeni gelenler ve abone olanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.